Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arya ve Arnas'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Acı, tatlı, ekşi hepsini tadacağız. Ama tadabilecek miyiz acaba onu bilmiyoruz.
Evet. Bilmiyorum. Satacağız ki.
Ne diyoruz?
Bak.
Hayır, başlamadan önce
Ne? Bilmiyorum.
acaba tabakların altında ne var?
Bakalım mı?
Tahmin eden var mı?
Ben biliyorum.
Ne?
Arya'nınkinde tatlı var, benimkinde kesin kötü var.
Neden seninkinin <laughs> kötü olduğunu düşünüyorsun?
Çünkü biliyorum.
Anne! Anne!
Arya'nınkini ben gördüm.
Ama bakmak yok.
Anne taş kağıt makas yapalım.
Tamam. Ya bunu ne taş kağıt makas?
Hayır, taş kağıt makas ki kim kazanırsa o kutuyu alacak.
Tamam.
Tamam. Şimdi taş kağıt makas yapmadan önce bence bir tabakların altına bakalım.
Bence de.
1, 2, 3. Açtık. Neler varmış?
Bir tane minik. Ya onu bana versen.
Hayır. Kime ne çıktıysa onu yiyecek. Yemek zorunda. Evet. Şimdi ikincide sıra.
Evet. İkinci part.
Tahminleri alayım.
Bence bana iyi çıkacak. Bence Arya'ya acı biber çıkacak.
Bir şey olmaz, sadece biber çıksa da neyse ki yanımda suyum var.
Evet.
Diyorsun. <laughs> Hadi o zaman. 1, 2, 3.
Ne?
Evet.
Ya. Bu ne?
Arnas'a salatalık. Arya'ya biber. Tadına bakacağız. Hadi.
Tamam. Suyumu açayım.
Kapatayım mı kapağını?
Kapat. Arya hadi. Hayır, ısıracaksın, öyle bir şey yok. Hadi biraz büyük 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 hadi.
Bu arada benim dişim çıktı iki.
Evet, Arnas'ın dün 2 tane dişi çıktı. Üstüne bir de kaplaması çıktı.
Evet.
Değil mi Arnas'cığım?
Evet, çok güzel. Burada.
Evet. Isırdın mı? Hayır Arnas, hayır biz görmedik. Ben görmedim.
Ben de görmedim.
Hadi. Ne oldu, acı mı?
Ama ısırdı. Bakın.
Tamam hadi kabul ediyoruz. Tamam. Tadına baktı bizim için. Önemli olan o.
Ben daha bitirmedim.
Sen de yemek ister misin?
Yiyor.
Aferin benim kızıma.
Üçüncü parttayız.
Evet, heyecanla bekliyoruz.
Evet.
Acaba neler çıkacak?
Bu sefer taş kağıt makas.
Hadi bir kere oynayın taş kağıt makas.
Peki taş kağıt makasla niye yapıyor?
Olsun olsun, oynayın oynayın. Fark etmez.
Hayır, taş kağıt makas yapınca kim kazanırsa o kutuyu seçecek.
Hı.
Taş kağıt makas.
Ben.
Ya tamam.
Hı.
Hangi kutu
Ne oldu şimdi? <laughs> Tamam hadi herkes önündekini açsın bakalım. 1, 2, 3. Ne çıktı bakalım?
böyle şey.
Bırakalım bana git.
Ya. Evet ya, bana iki kere sandım ki acı biber çıktı.
Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu arada yemediğiniz, bilmediğiniz tatları da bu oyunla tadabilirsiniz bence. Değil mi? Sevebilirsiniz hem bilmediğiniz tatları.
Evet.
Ben o acı biberi sevdim.
Mesela.
Acı biberi mesela Arnas, Arya evet yemiyordu.
Evet, ama ben sevdim bunu. En sevdim.
Arnas'cığım sen zaten cipsi seviyorsun. Arya yedin mi? Bir kere daha ısırdığını göreyim.
Yemedi.
Çok güzel olmuş ama o.
Yedi.
Güzel mi? Evet.
Şimdi dördüncü parttayız.
Dördüncü parka.
Evet. Merak ediyor musunuz ne var?
Evet.
Evet.
Arya sence?
Ben çok zor.
Sadece 3 tane bana çok iyi çıktı. 3 tane araya kötü çıktı.
Ya bana zaten buraya kere çıktı.
Evet şimdi 1, 2, 3 açıyoruz. Neler varmış?
Hayır.
Evet. Arnas ve Hardal.
Hardal ne ya?
Arnas Arya'ya ne çıktı?
Hardak.
Nesquik. Mısır gevreği.
Git bunu sen.
Hayır hayır doğru. Hayır düzgün tadına bakmadın. Hayır kabul etmiyorum.
Ya. Bak.
Arnas o ne görünmüyor.
<laughs>
Hiç kimse görmedi şu anda.
Bunda kaldı.
Ama ben tattım.
Hayır hayır. Hayır kabul etmiyorum. Oyunu bitiririm.
Tamam.
Al.
O zaman bir tane suyu açayım.
Sen yedin mi kızım?
Benim.
Güzel mi seninki?
<laughs>
Evet Arnas.
Bak.
Tamam bu sefer evet kabul ediyorum.
Aa, hepsini altına koy.
Kötü mü ki o kadar ya?
Bayağı da kötü değil.
Bakabilir miyim tadına?
Bakabilirsin.
Değil mi? Değil mi? Ha. Hoş ver.
Nasıl?
Ne suyun gayrı.
Arya nasıl?
Ne?
Normal mayonez gibi.
İyi, tamam, beğendiysen sevindim.
İkinci parttayız.
Evet.
Acaba şimdi ne geldik?
Çok heyecanlıyım.
Ondan sonra ama ben onun ne olduğunu tatamadım ilk önce. Anladım ondan sonra.
Ben çorba sandım.
Arya'sı?
Arya çorbaya benziyor mu?
Daha neler?
Ona çorba.
Tamam o zaman ya.
Tamam.
Ne var içinde biliyor musun?
Açalım mı?
Tahminleri alayım. Acı, tatlı, ekşi. Sence?
Ben bilmem. Bence bende limon olabilir ya.
Sence?
Bilmiyorum.
Tamam o zaman. 1.
Açtım.
Daha 3 demeden.
Bu ne lan?
Tamam. Ne varmış? Ne biliyor musun bu? Çikolata sosu.
Peki.
Yeah.
Seninkinde? Arnas'ın en sevdiği şey aslında.
Ketçap.
Ketçap. Ama yapacak bir şey yok. Sen çikolata sosun.
Kaşık var mı?
Kaşık yok. Parmak bandırabilirsin.
Görünüyor ya.
Nasıl?
Bir tadına bakayım.
Arya bu arada asla ketçap yemez. Arnas çok sever.
Tadına bakayım.
Tadına bir bak. Nasıl?
Bence çok güzel.
Tadı
Tadını ben çok beğendim.
efsane.
Tamam, beğendiğinize sevindim.
Efsane. 10 numara 5 yıldız.
Tamam, şimdi bakalım sırada ne var?
10 numara 5.
Altıncı parttayız.
Evet, çok heyecanlıyız.
Acaba.
Acaba neler var altında?
Evet.
Sence acı mı, tatlı mı, ekşi mi?
Ben
Bana tatlı değil.
tatlı.
Hep tatlı tatlı çıkıyor. Tatlı çıkmayacak.
Yo ara, az önce mısır yerken hani tatlı değil miydi o?
Tatlı.
Tamam, şimdi o zaman bulamadık.
Tamam.
1, 2, 3. Açın.
Bu ne?
Arnas ne olduğunu bilmiyor musun onun?
Limon?
Portakal.
Limon.
Evet, limon, doğru tahmin.
Ha.
Hayır, hayır. Hayır, tatmanı görmedim ben, hayır.
Ya anne!
Hayır, hayır, hadi.
Nasıl tattırıyorsun ya? Bayılacak mı beni burada?
Hadi.
Tattım. Bitti.
Hayır Arya, hayır, kabul etmiyorum Arnas.
Ya ama bunda dilim yanıyor.
Yanmaz. Sadece ekşi.
Tamam.
Hayır, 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 o ağzına süremez.
Tattım.
Evet.
Bir doğru düzgün bir ağzına koy bakayım limonu. Göreyim.
Ya ben nasıl koyayım yani?
Bak Arya ne güzel yiyor domatesini.
Ya domates, ben de yerim domates.
Tamam, bir şey olmaz. Hadi.
Domates ama ben de yerim.
Aktı. Peçete verin.
Ya ama ben tattım, kaç kere tattıracaksın?
Bir kere göreyim, bir kere.
Peçete verin.
Al bakalım.
Aktı.
1, 2, 3. Bir kere. Aslında olmadı. Tadına bakmadın. Kabul etmemem lazım ama neyse kabul ediyorum.
Ben baktım. Hayır ama kaç kere tattım.
Tamam hadi. Bu son.
İkinci parttayız.
100.
Çok heyecanlıyım ama kaça kadar ki anne?
Bu son. Bu videonun devamını da çekeceğim. Tamam mı? Şu anda alıştırmaydı.
Hayır ama tamam.
Yemediğiniz yiyecekleri verdim. Bunun devamını yapacağım. Eğer izlenmemiz güzel olursa. Ne diyoruz o zaman? Bu videoyu beğenen herkesten
Bu beğenen herkesten
Herkese 100 lira.
yorum bekliyoruz. Like bekliyoruz ve abone bekliyoruz.
100, 100.
evet.
Tamam mı?
Ama bana çok lazım.
Evet. 100 bin de bana gelsin.
Tamam.
100 bin.
1, 2, 3. Açıyoruz. Ne çıktı?
Bir dakika, bu ne ya? Bir dakika. Ne?
Arya, Arnas. Yemek zorundasın. Evet Arnas.
Hayır.
Arnas'cığım kayısı.
Ye. He.
Çıkan kayısı sana.
Bu ne? Bu nasıl kayısı?
Malatya kayısı.
Malatya. Mısır.
Onu köyden getirdim.
<laughs>
Hadi. 1, 2, 3. Sizi tebrik ediyorum. Her şeyin tadına baktığınız için bir kere. Gerçekten çok güzeldi. Harika bir oyun çıkarttınız bana göre. Ne diyoruz şimdi arkadaşlarımıza?
Bye bye.
Bye bye.
Like atmayı da unutmayın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.